Hayırlı akşamlar. Bu akşam genelde hep sorulan soru. Şimdi biz büyük insanlara itibar ediyoruz ya, adamın malı varsa ya da böyle zekiyse ya da bir işin ehliyse araştırmadan etmeden tembelliğe alışmışız. Ne diyoruz? Ya bu adam bu işi biliyordur. Çünkü tembeliz, araştırmıyoruz yani. Değil mi? Burada 3 kişi, işte Uğur abim, ben, Ozan bir şey söylesek sana Mustafa. Şöyle şöyle bir olay olmuş diye, biz büyüyüz diye, lan koskoca adamlar yalan söylemez diye araştırmıyorsun değil mi kardeşim? Bak Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey var mı? Hiç düşünmez misiniz diyor. Ben diyorum da inanın demiyor yani. Hiç düşünmez misiniz? Fakat insanlar arasında sürekli sorulan bir soru. Ya Serkan abi, sen iyi hoş böyle sohbetler yapıyorsunuz da sen biyoloji bitirdin de ben bakıyorum dünyadaki işte ateist bilim adamlarının çoğu, bak bilim adamları demiyorum, ateist bilim adamları diyorum. %99'u hatta %100'ü Allah yok diyor. Şimdi biz Risale'den ne öğrendik? Delilsiz davaya bakılmaz değil mi? Bir dava sunuyorsan o zaman delil de sunacaksın. Bu adam bunu inkar ederken neye göre inkar ediyor? Ve genelde internet sayfalarında, ateist forumlarında dolaşan arkadaşlar genellikle görür değil mi? İşte Allah yok, din yalan. Tamam da neye göre yok? Hani ispatı? Var mı yok mu? Onun ispatını yapacağız. Yani bilim adamlarına olan o itibar. Adam diyorsa doğrudur. Ya da işte koskoca profesör. Yalan mı söyleyecek ya? Adamlar trilyonluk harcamalar yapıyorlar. Yalan mı söyleyecekler diye insanın kafasına bir sürü soru geliyor değil mi? Çünkü 400 tane bilim adamı toplanıyor. Trilyonlar harcıyorlar. 10 yıl boyunca kapanıyorlar bir yere. Araştırma yapıyorlar. Ve insanları kandırmaya çalışıyor. Mesela ben bir dergide okumuştum. Orada şey diyor. İşte yeni bir hücre yarattılar. Hücre yarattılar. Sonradan foyalar ortaya çıkıyor. Başka bir hücreden alınan mikroplazma, işte onun içindeki başka bir şeyi endeksliyorlar. Ondan sonra oradan üremesiyle yeni bir hücre yarattık diye insanlara yutturuyorlar. Böyle safsatalarla, ama bizim insanımız yine inanıyor. Çünkü niye? Araştırmayı sevmiyor. Burada tahmin ediyorum ki gazete eline aldığı zaman ilk başladığı sayfa spor sayfası. Doğru mu? Başka bir şey değil değil mi? Her gün iddia oynadığın kadar bir tane bilimsel bir şey araştırıyor musun? Ya da bir şarkı sözü aradığın kadar internette İslami bir şey araştırıyor musun? Soğuk gelirse söyleyin bu arada. Araştırıyor musun? İşte bugün var mı yok mu onun ispatını yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Umumi meselelerde, yani genel meselelerde ispata karşı inkarın kıymeti yoktur ve kuvveti pek azdır. Bir şey ispat edersen 100 tane adam yok desin, kıymeti yok değil mi? Sen ispat etmişsin. Mesela Ramazan-ı Şerif'in Ramazan'da ve Ramazan'ın başında hilali görmek hususunda, ayı görmek hususunda iki tane ami şahit, yani sıradan basit adam Hilali ispat etseler ve binlerle ileri gelenler ve alimler görmedik deyip onu yok saysalar, onların o yok saymaları kıymetsizdir ve kuvvetsizdir. Buradan iki tane adam alsak. Şuradan dışarı bakıp deseniz ki Mustafa, ismin ne kardeşim?
Fatih.
Fatih, Mustafa. Abi dışarıda ay var. Bak görüyorsunuz, parmağınızı gösteriyorsunuz. Biz de burada 1 milyon kişiyiz. Diyoruz ki hayır. Yalan söylüyorsunuz, görmedik. Adamlar ispat etti. Bizim burada bu sözümüz ne oldu? Ya da sayımızın fazla olması ne oldu? Bir işe yaradı mı? Yaramadı değil mi abiler? Bak konuya bağlı kalın. Çünkü sonunda bağdaştıracak. Çünkü ispatta birbirine kuvvet verir. İspat ettin. Birdin, birdin, bir kişi daha olursa 3 tane biri yan yana gelir, 111 olur. Doğru mu? İspatı kuvvetlendirir. Çünkü birbirine tesanüt ve icma vardır. Birbirini destekler ve orada ittifak olur. Nefide yani inkarda ise bir olsa, bin olsa farkları yoktur. Herkes kendi başına kalır, yalnız kalır. Çünkü ispat eden adam görünüre bakar. İspat ediyorsan gösterirsin değil mi? Al kardeşim, bu bardak dersin, ispatını gösterirsin. Ve işin gerçeğine göre hükmeder. Eğer iş gerçekse, olay varsa ona göre hükmeder. Mesela misalimizde olduğu gibi biri dese gökte ay vardır, diğer arkadaşı sen Fatih parmağını basıp oraya göstersen bu sefer ikiniz birleşip ne olur? Olay kuvvetleşir. Şimdi olaya giriyoruz. Yok saymakta, inkar etmekte nefsül emre bakılmaz ve bakamaz. İnkar eden adam, yok sayan adam işin gerçeğine bakamazmış. Çünkü neden? Mantık olarak adam yok diyorsa yok yani olmayan bir şeye yok diyor değil mi? Göremediği bir şeye ispat edemiyor. Şimdi ona gelecek. Ve şimdi Fatih bak abi ben desem ki şimdi bak burası bir hususi bir yer değil mi? Belli. 175 metrekare. Her yeri didik didik belli yani şöyle kurumlar var, mutfak var, işte dolaplar var içeride, ayakkabılık. Sana diyorum ki burada elma var köşkün içinde. Sen de diyorsun ki elma yok. Şimdi ben var demem için elmayı çıkarıp sana göstermem lazım. Senin de yok olduğunu ispat etmen için ne yapman lazım? Her yeri didik didik araman lazım. Gelip halıların altını dahi kaldırman lazım. Şu yukarısı var ya, ona dahi bakman lazım. Bak projeksiyonu görüyor musun? Onun dahi içini açıp bakman lazım arkanda. Ondan sonra her yere bakıp gelirsin. Evet abi, Yokmuş. O zaman davan kuvvetli olur. Çünkü ispat ettim. Aradım, bulamadım. Şimdi olaya dikkat edin. Hususi olmayan ve has bir yere bakmayan bir inkar, bir yok sayma ispat edilemez. Dünya hususi bir yer mi? Değil. Kainat içinde, değil mi? Yüzlerce gezegenler var. Trilyonlarca hatta yani. Yıldızlar, galaksiler, güneş dahi onu sayacaksın. Bak, güneş dahi, onu dahi sayacaksın. Şimdi nereye geleceğiz? Bu meşhur bir düsturdur. Mesela bir şeyi dünyada var diye ben ispat etsem, sen de dünyada yok desen, benim bir işaretimle kolayca ispat edilen o şeyin sen yokluğunu ispat etmek için bütün dünyayı aramak, taramak ve göstermek, belki geçmiş zamanların her tarafını dahi görmek lazım geliyor, sonra yoktur diyebilirsin. Dünyayı düşün. Ben diyorum ki burada saat var. İspatın ne? Al. Saati gösterdim. İspat ettin mi abi? Sen de diyorsun ki Serkan abi saat yoktur diyorsun. O zaman ne yapman lazım biliyor musun? Bütün dünyayı dediği gibi geçmiş gelecek her yere bakman lazım. Bütün gezegenleri gezmen lazım. Denizin en dibindeki kum tanelerin altına dahi bakman lazım. Düşünebiliyor musun? Peki imkanı var mı böyle bir şeyin? İmkanı yok değil mi? İşte Allah yok diyen insanlara geleceğiz. Madem yok saymak ve inkar edenler nefsül emre bakmazlar. İşin gerçeğine bakmıyorlarmış. O zaman neye bakıyorlar? Dikkat edin. Belki kendi nefislerine, akıllarına, gözlerine bakıp hükmediyorlar. Üstad ne diyor? Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz maneviyatta kördür. Devam edelim abiler. Konu anlaşıldı mı burası? Adamın ispat etmesini ne yapması lazımmış Burak? Yok diyorsa bir adam, dünyada bir şey söylüyoruz, yok diyorsa bütün dünyayı, bütün kainatı, bütün gezegenleri, denizlerin en diplerine dahi, bütün geçmiş zamandaki olan olayların bütün taşların altına bakıp gelip diyecek ki evet baktım yokmuş.
Göstermesi lazım. Her yeri araması lazım.
Böyle bir şey de imkansızdır. Ve inkar edenler demek ki işin gerçeğine bakmıyorsa neye bakıyorlar? Kendi nefislerine bakıyorlar. Kendi işlerinin geldiği şekle bakıyorlar. Akıllarına bakıyorlar ve gözlerine bakıp hükmediyorlar. Tekrar diyorum, Üstad ne diyor ama burada? Çok mükemmel bir söz. Her şeyi maddede arayanların akılları göze inmiştir. Göz maneviyatta kördür. Göz maddeyi görür, akıl sanatı görür abi. Herkes minareye bakar. O Mimar Sinan'ın yaptığı, değil mi? O mükemmel, o haşmetli, ihtişamlı yapılara bakar. Ha, mühendislik harikası filan. Ama akılla bakan adam orada sanatı görür.
Gözle bakarsan taş görürsün, akılla bakarsan sanat görürsün. Bu adamlar böyle yapmıyor işte. O gurur, kibir denen olay ve ilimden gelen, enaniyetten o gelen o gurur var ya, ben bilirim, ben bulmuşum, o alkışlarla yaşayan insanlar artık öyle bir duruma geliyor ki ne dersen desen onun dediği doğru oluyor. Şimdi Üstad bir yerde bahsediyor ya, hani neden vesikan olduğu halde gidip de şikayet etmiyorsun? Vesika belge. Üstadın imamlık belgesi var. O imamlık belgesinin olmasına rağmen üstada imamlık yaptırmıyorlar. Ve diyorlar ki senin vesikan olmasına rağmen neden dilekçe vermiyorsun? Hani niye şikayet etmiyorsun? Orada çok manidar bir şey diyor. Eğer o hakim ondan davacı olsa, diyor ki hakim benden zaten davacı. Ben kime kendimi savunayım? Şimdi buranın yöneticisi benim diyelim. Yunus, ben seni sevmiyorum. Zaten sevmiyorum, gerçekten de sevmiyorum. Geldin karşıma dikilmişsin. Buradaki kimse seni sevmiyor. Şimdi burada sana biri kötülük yapsa kime gelip şikayet edeceksin? Bana etmen lazım. Ben de seni sevmiyorum. Ne yapacaksın? İşte Üstad da diyor ki ben ne yapayım diyor. Onlarla mahkeme-i kübrada görüşeceğim diyor. Allah'a havale ediyor yani. İşte burada da şu durum ortaya çıkıyor. Bizim bilim adamları, değil mi? Allah'a inanan bilim adamları bir buluş yaptığı zaman, Allah'ın varlığına dair kanıt sunmaya çalıştığı zaman zaten o bilim komitesi zındık, inansız. Kime gidip davanı ispat edeceksin sen? Ondan sonra Müslümanlar geri kaldı diyorlar değil mi? Halbuki ne zeka insanlar var yani. Her yerde değil mi? İcat edenler, o zeki ya, adam deli gibi yani. Sahip çıkılmıyor. Niye sahip çıkılmıyor? Çünkü o komitenin başları kötü. Adamlar öyle tipleri sevmiyorlar ki onları kabul etsinler. Elbette birbirine kuvvet veremezler. İnkar eden adamlar, yoktur diyen adamlar birbirine kuvvet veremezler ve gerçek olamazlar. Çünkü görmeye ve bilmeye mani olan perdeler, sebepler ayrı ayrıdırlar. Herkes ben görmüyorum, benim yanımda, itikadımda, inancımda yoktur diyebilir. Şimdi şöyle diyelim. Bak burada saat var mı diyorum. Sen diyorsun ki abi ben görmüyorum. Ya şimdi sen bakın burada saat var. Sen görmediğin için olmadığına delalet midir bu? Var. Sen görmedin diye burada yoktur diyemezsin. Ve sana soruyorum, abi bende miyop var göremiyorum dersin. Sana soruyorum, bende hipermetrop var göremiyorum dersin. Sana sorarım katarak var dersin, değil mi? Sana sorarım ben bakmak istemiyorum dersin. Bak farklı farklı. Ama ispat eden adam alır eline, işte burada der. 10 kişi dese onu da ayrı olur, bir olur. Ama onlar 1 milyon olsa hepsi farklı farklı olduğu için maniler hepsi tek başına kalır. Ve kuvvetsiz olur. Onu da ispat edeceğiz.
Eğer dese hususan umum kainata bakan o iman meselelerinde, şimdi iman meselelerine geliyoruz. İman meselelerinde eğer yoktur derse, ki Allah yoktur derse, dünya kadar büyük bir yalan olur ki doğru diyemez ve o dediği de doğrultulamaz. Elhasıl ispatta netice birdir. Sonuç birdir. Vardır değil mi kardeşim? Başka ne dersin buna? İspattan sonra ne diyebilirsin? Bak mantık susuyor değil mi? Çünkü var. İşin gerçeğine bakıyoruz. Nefsül emre bakıyoruz ve hükmediyoruz. Ve orada tesanüt olur. Tek olur. İnkar değilse bir değildir, çoktur, ayrı ayrıdır. İşte bu hakikat noktasında imana karşı gelen o kafirlerin ve münkirlerin, o inkar edenlerin o çokluğunun kıymeti yoktur. Çokluğun kıymeti yokmuş. İlk örneği hatırlayın. İki kişi, sıradan halktan iki kişi ayı gösterdiler, ispat ettiler. Biz burada 1 milyon olsak ay yoktur desek kıymeti yoktur. Çünkü adamlar işin gerçeğine baktı. Doğru mu? Oturdu mu mantık? Devam ediyorum. Ve müminin o yakinine ve imanına hiç tereddüt vermemek lazım iken, ispatlıyken, çünkü her şeyi ispat edebiliyoruz değil mi? Bir elmadan Allah'ın varlığını ispat edebiliyoruz. Çok basit değil mi kardeşim? Bak ben biyoloji okudum. Elma ne lazım elmanın oluşması için? Bir tane çekirdek lazım. Çekirdeği toprağa ekersin. Toprak lazım mıymış? Su lazım, ışık lazım, güneş ışığı lazım ve belli besinler lazım, ilaçlaman lazım, gübre lazım. Doğru mu kardeşim? Peki soruyorum. Toprak yediğin zaman elma tadı var mı? Yok. Su içtiğin zaman elma tadı var mı? Ona gelen havayı soluduğun zaman elma tadı alıyor musun? Çekirdeğini ye, kökünü dişle, yapraklarını dişle, elma tadı var mı? Ya tatsız, tuzsuz, affedersin üstüne pis dediğin toprak, oradan ektiğin tohumdan gelen elma ve hiç düşün yani kökleri bile acıdır yani. Çekirdeği daha acıdır ya. Akılsız, şuursuz atomların bir araya gelerek oluşturacağı bir iş mi? Hem rengi senin gözüne göre, kokusu senin burnuna göre, tadı senin ağzına göre abi. Davut, neredesin? O mineraller senin vücuduna göre. Soruyorum ya, Allah'ını seversen. Şefkat yok, merhamet yok, irade yok. Bunu bir tabiat ya da kendi kendine ya da sebepler yapmış olabilir mi? Var mı? Evet, yapabilir abi. Tabiat kendi kendine elma yapabilir diyen var mı? Hadi bir tanesini yaptı. Dünyaya gelmiş ve gelecek. Ve tüm dünyadaki elmaları acaba tabiat mı yaptı? Ya da kendi kendine mi oldu? Ya da sebepler mi yaptı? Doğru mu kardeşim? O zaman ne diyorsun? Evet. Seni tanıyan birisi var ki bu elmayı yapmış. Aynı zamanda seni seviyor abi. Çünkü dünyada 3000'den fazla meyve var. Kaç kere söyledik değil mi bunu? Her sohbetimizde söylüyoruz. Kaç tanesini yedik?
Bu asırda dikkat edin abiler, Avrupa filozofları, o bilim adamları, bilim adamlarına inanmayan bilim adamları, dikkat edin. O inkarları ve yok saymaları bir kısım bedbaht, talihsiz, araştırmayan, cahil, aptal adamlar, o düşkün olanlar onlara tereddüt verip onların o yakinlerini izale ve sonsuz hayatlarını mahvetmişler. İnternette konuştuğunuz ateistler yok mu? Ne diyorlar? Şu bilim adamı bunu dedi. Bilim adamının adını veriyor. O dediyse doğrudur değil mi? Niye araştırmıyor? Çünkü bedbaht, talihsiz adam, tembel, salak adam. Müslüman adam zeki olur, araştırır. Araştırmıyorsan kardeşim sorumlusu ne sensin? Sen ölümü düşünmeyince ölüm gelmeyecek diye bir şey yok. Sen olan bir şeyi, internetin var elinde, kitaplar varken ya ben Serkan abi nasıl olsa araştırmıyorum, ben okumuyorum ya, ben sorumlu olmuyorum. Öyle bir durum yok kardeşim. Cahilliğe cevaz yok. Ve insandan her günde kitapların yazıldığı zamandan bahsediyor. 30 bin adama isabet eden o ölümü şimdilerde bak 100 sene önce ne kadarmış? 30 bin. Şimdilerde ortalama 350 bin insan. Günde 350 bin tane insan ölüm var deyip imza atıyor ve gidiyor. O isabet eden ölümü mevt ve eceli terhis manasından çıkarıp, çünkü mümin adam terhis tezkeresi diyoruz değil mi? Öldüğün zaman askere giden arkadaşlar var değil mi abiler? Askere gittiniz mi siz? Heh. Askere giden abiler, bak Mustafa yeni geldin değil mi kardeşim askerden? Kaç ay yaptın askerlik?
15 ay.
Kaç ay?
15 ay yaptım.
15 ay. Sıkıntılı bir zaman geçti değil mi? Çünkü sen orada abi ses geliyor ama misafir miydin yoksa askeri misafir mi?
Misafirdim.
Misafir olsaydın orada iş yapmazdın. Yatar kalkardın. Sen askeri misafirdin.
Doğru.
Vazifeler olan değil mi? Orada sabah kalkacaksın, şu işleri yapacaksın, içtimaya çıkacaksın, işte nöbet tutacaksın. Bir sürü görevlerin vardı ve sıkıntılıdır yani.
Evet.
Çünkü babanın evi değil orası. Misafirliğe gelirsen sana hep ikram ederler. Ama sen orada çalışıyorsun. Sonra terhis tezkeresini aldıktan sonra geriye baktın mı hiç?
Yok, hiç bakmadım abi.
Şimdi gitmek istiyor musun oraya?
Yok.
İşte ölüm Müslüman için, mümin için böyle bir durum. Biz öldükten sonra inşallah imanlı ölürsek niye bu dünyayı isteyelim ki? Hatta şimdi mümin adam öleceği günü bekler değil mi? Çünkü ölüm bizim düğün günümüzdür diyor. Ama bu manadan çıkarmışlar. Ve ne demişler?
O manadan çıkarıp, terhis tezkiresi manasından çıkarıp sonsuzlukta yok olacak suretine çevirmişler. Bilimde insan öldükten sonra dirilmek yoktur diyor. Yok olacaksın diyor. Hangisi ümit var? Hangisi insanın psikolojisine daha yakın? İşte böyle adamların peşinden giden aptallar var. Cahilliğinden dolayı. Çünkü makama, şan şöhrete kapılmışlar. Araştırmıyorlar. O kapısı kapanmayan kabir, daima idamını o münkire, inkar edene ihtar etmek, adama ihtar ediyor. Bak diyor, günde 350 bin tane insan gidiyor. Sen de gideceksin diyor. Onu ihtar etmekle o lezzetli hayatını sıkıntılı, elemli halde zehirliyor. İşte imanın ne kadar büyük bir nimet ve hayatın hayatı olduğunu anla ve şükret. Şükret Yunus. Akşam kafanı yastığa koyduğun zaman kadere iman etmişsin. Elemden emin olmuşsun. Rabbine güvenmişsin. Dert etmiyorsun. Peki inkar eden adam, Allah yok diyen adam her an bir korku. Sanma sana korkmuyor gibi gelecek. O yaşlandığı zaman annesi gidecek, yok oldu annem diyor. Zihninde öyle ya. Yok oldu. Babası gidiyor. Eyvah yok oldu. Sonsuza kadar görüşemeyecek diye hayal ediyor. Ve Üstad bir yere diyor ki onlar öyle düşündüğü için, öyle inandığı için kabirde aynısını görecekler. Sonsuza dek onlar buluşamayacaklar. Ama biz öyle mi diyoruz? Niye demiyoruz? Çünkü iman var kardeşim. Ve şükredin. Allah sizin El Fatiha. Ve ekleyelim yani. Sayı ekleyelim. Mesela hani diyoruz ya işte kardeşim Kur'an-ı Kerim ispat ediyor. Diyor ki bak 124 bin peygamber. Kaç bin abi? Bak 124 bin peygamber ve ellerinde mucizeleri olan peygamberler. Sonrasında 124 milyon evliya. Bak 124 milyon diyorum ya. 124 milyon ayrı ayrı yerlerde, ayrı ayrı zamanlarda gelmişler. Birbirlerini görmemişler. Birbirlerinden haber almamışlar. Bir araya gelmemişler ama aynı haberi eksiksiz, bir harfinde dahi hata olmadan buluşturmuşlar. Ve sayısı, sınırı belli olmayan alimler yine aynı şekilde o kalbi olarak, akli olarak onları birleştirmişler. Soruyorum ya, onlar mı güvenilir, onlar mı? Hayatlarında bir tane yalan girmemiş. Saat kaç diye sor bana. Sor abicim saati. Sen hop yaşıyor musun? Saati sor.
Saat kaç?
Bak 9'a 1 var. Kim ne diyoruz? Bir 9'a 1 var diyor muyuz? Şöyle şey saatleri 9 diyoruz değil mi? Onlar saniyesine kadar doğru söylemiş insanlar. Hayatlarına bir kere yalan girmemiş insanlar. Senin o çok güvendiğin dinsiz profesörler acaba bu kadar güvenilir mi kardeşim?